Maşallah yavrular büyüyorlar. Tüylenmeye başladılar. Şöyle anneleriyle birlikte toprağın tam dibine kadar giriyorlar ha. Karga da nasıl bağırmaya başladı. Bunları sadece ben başına gelince dışarı bırakıyorum. Onun dışında bırakamıyorum hayvanları. Etraf kedi, karga. Evet işte bunlardan büyük yavrularımız da burada maşallah, bunlar baya baya değişmişler. Renkler menkler. Gel. Bunların içinde de şu beyaz ve şurada bir tane İstanbul Hint'e benzeyen var. Ama tabii ne olduğunu bilmiyorum. Maşallah yerliye bak ya, renkli. Çok güzel. Yavrular büyüyorlar. Gagası yavuk civcivimiz de burada kahverengi. Kanatları düşmüş onun biraz. Bunlar bir aylık oldu herhalde. Video atmıştım, şu an tam bilmiyorum. Maşallah şu paçalı nasıl renklenmiş ya. <laughs> Çok iyi. Şöyle. <laughs> Künkülü de mi var? Ne var onun? Nasıl? Bir tane yeşil bacaklı vardı ya. Bunlar böyle. Şu dokuzlumuz hepsi Hint. Bunlar neye çıkacak, nasıl çıkacak bakalım, inşallah iyi çıkar. Ve en küçük yavrularımıza bakalım. Bunlar aynı şu diğer dışarıdaki dokuzluyla. Bunların siyahlarının kanatları daha farklı. Hani şurada siyah, buradaki siyahlarla kardeşler. Beyazlı da hani hepsi kardeş. Bu dokuzluyla bu yedili. Ta anası bu zaten. Birinin anası bu. Bir de şu an dışarıda şu kanadı beyaz çıkmış mesela bir tanesinin. Bakalım, ilk defa bunlardan yavru aldım. Tavuğumuzun da bıçaklarını görüyorsunuz. Babası da Arap bir horoz. Neyse, korkutmayalım bunları daha fazla. Şunların banyosuna devam edelim.
<laughs> Topraklar nasıl? Baksana her tarafları toprak olmuş ya. İçerideki biraz önce küçüklerle bunlar da kardeş işte. <laughs> Maşallah yavrular büyüyorlar. Bunların babası çok hareketli. Kendileri de roket gibiler. Bunların ama gerçekten renklenmişler. Aralarında bir hafta var. Dokuzluyla. Bunlar baya baya. Neyse. Bak bak bak, Allah'ım tatlılığa bak ya. Evet, bu şu kahverengi Hint mi bilmiyorum, bakacağız.